Haberdar olmamışsın kendi zâtından da hâlâ sen. Muhakkar bir vücudum dersin ey insan. Fakat bilsen, senin mahiyyetin hatta meleklerden de ulvîdir. Avâlim sende pinhandır, cihanlar sende matvîdir. Zeminlerden, semalardan taşarken feyz-i Rabbani, olur kalbin tecellizarı nura nuri yezdani. Musaggar cirmin amma gaye-i suni ilahisin. Bu haysiyyetle pâyanın bulunmaz, bitenâhisin. Edîb-i kudretin beytül kasidi şiiri olmuşsun. Hakim-i fıtratın bir anlaşılmaz sırrı olmuşsun. Esîrindir tabiat, dest-i teshirindedir eşya. Senin ahkâmının münkâdıdır, mahkûmudur dünya. Bulutlardan sevaik sayd eder irfan-ı çağlakin. Yerin altında madenler bulur nakkad-ı idrakin. Denizler bisterindir, dalgalar gehvare-i nazın. Nedir dağlar sema peyma senin şehbali pervazın. Hava bir refref-i seyyali hükmündür ki bir demde, olur demsaz avazın bütün aktar alemde. Dayanmaz pişi ikdamında maniler, müzahimler. Kaçar, sen rezmgâh-ı azme girdikçe muhacimler. Karanlıklarda gezsen, şebçerağın fikri hikmettir. Ki her işrakı bir sönmez ziyayı sermediyettir. Susuz çöllerde kalsan, bedrekan ilham-ı saindir. Ki her hatvende eyler saye küster vahalar zahir. Ne zindanlar olur hail, ne menfalar, ne makteller. Yürürsün seddi rahın olsa hatta ahenin eller. Yıkar baruyi istibdadı bir asude tedbirin. Semalardan inen teyidisin güya ki takdirin. Teharriden usanmazsın, tealiden tealiye. Atıldıkça atılsam şimdi dersin başka atiye.
Senin en şanlı eyyamında, en mes'ud halinde bir istikbal-i duradur vardır hep hayalinde. O istikbalidir şevkin, odur maşuk-i vicdanın. O kudsi neşvenin şeydâ-yı biâramıdır canın. O şevkin daim ilcasıyla seyrin ıstıraridir. Terakki meyli artık fıtratında ruhi saridir. Bütün esrar-ı hilkatten haberdar olmak istersin. Bu gaybistan-ı hiçe hiçten kurtulmak istersin. Meadın, mebdein, halin ki üç müthiş muammadır. Durur edvar-ı müstakbel gibi karşında hep hazır. Koşarsın. Bunların sevdayı idrakiyle durmazsın. Hakikatten velev bir şemme duymazsan oturmazsın. Serair perde puşi zulmet olsun varsın isterse, düşürmez düştüğün yeldayı hirman ruhunu yese. Emel, meşalkeşin, bir rehnuma hemrahın olmuşken, tehaşi eylemezsin sine-i deycure girmekten. Gelip bir gün tecelli etse mahiyeti masnuat, teharriden geçer bir dem karar eyler misin? Heyhat! Tutar mahiyeti sani, o en heybetli mahiyet. Olur ateş zeyni aramın, artık durma, cevlan et. Tevakkuf yok senin için, daimi bir seyre tabisin. Ne zira hale razısın, ne müstakbelle kanisin. Dururken böyle bir payan, terakkizar karşında, nasıl dersin ya? Pek mahdut bir cirmim, tutarsın da. Meleklerden büyük, hem çok büyük tebcile mazharsın. Tekalifin emanetgahısın, bir başka cevhersin. Hayatın eksik olmazken ağır bin bağrı arkandan, ölümler, korkular savlet ederken hepsi bir yandan. Şedait iktiham etmekte müthiş bir mekanetle, yolundan kalmayıp daim gidersin hem ne süratle. Senin bir nüshâ-i kübrâ-i hilkat olduğun elbet. Tecelli etti artık. Dur, düşün öyleyse bir hükmet. Nasıl olmak gerektir şimdi ef'alin ki hem payen, behaim olmasın, kadrin melaikten muazzezken.